Bir gangster nasıl bu kadar ikonik bir figür haline gelir? Scarface filmi, Amerikan rüyasının karanlık gerçeklerini nasıl gözler önüne serer? Bu videoda Tony Montana'nın hırs, iktidar ve yıkım dolu dünyasını psikanalitik ve sosyolojik açılardan derinlemesine inceleyeceğiz. Hazırsanız hikayenin iç yüzüne birlikte göz atalım. Tony Montana'nın Scarface filmi, Amerikan rüyasının aldatıcı ve karanlık yüzünü sergiler. Küba'dan Amerika'ya göç eden Tony, başlangıçta umut dolu bir hayata adım atar. Ancak bu yeni dünyada karşılaştığı gerçekler, onun hayallerini ve Amerika'nın vaat ettiği fırsatlar ülkesi imajını sorgulamasına neden olur. Tony, Amerikan toplumunun alt sınıflarından yükselmeye çalışırken bu sınıf geçişlerinin ne kadar zor ve imkansız olduğunu acı bir şekilde öğrenir. Amerikan toplumu, fırsat eşitliği ve sosyal adalet vaatlerine rağmen gerçekte bu geçişleri oldukça zorlaştıran yapısal engellerle doludur. Psikanalitik açıdan Tony'nin karakter analizi yapılırsa onun güç ve para hırsı dikkat çeker. Freud'un teorilerine göre böyle bir hırs genellikle bireyin çocukluk döneminde yaşadığı eksikliklerden kaynaklanır. Küba'da yoksulluk ve sosyal adaletsizlik içinde büyüyen Tony, Amerika'ya geldiğinde bu yetersizliklerini giderme ve kendini kanıtlama arzusu içinde olur. Ancak toplumda saygınlık ve güç elde etme çabası onu yalnızlaştırır ve insani değerlerden uzaklaştırır. İnsan ilişkilerinde başarısız olması ve sürekli artan güvensizlik hissi Tony'nin kişisel çöküşünü hızlandırır. bin dokuz yüzlerin Miami'si Tony'nin yükselişine sahne olur. Bu dönemde ekonomik ve sosyal yapılar, özellikle uyuşturucu ticaretiyle uğraşan bireyler için hızla para kazanma ve hızlı sosyal statü edinme fırsatları sunar. Tony bu çarpık toplumsal yapı içinde yükselirken kapitalizmin acımasız yüzüyle ve Amerikan toplumunun başarı algısının getirdiği ahlaki çöküşle yüzleşir. Onun hikayesi bireysel hırsların ve toplumsal yapının etkileşimi sonucu nasıl trajik sonuçlar doğurabileceğini gözler önüne serer. Jung'un psikolojik teorileri çerçevesinde incelendiğinde Tony'nin karakterindeki gölge kavramı önem kazanır. Jung, bireyin kabul etmediği ve genellikle bilinç dışında kalan yönlerini gölge olarak tanımlar. Tony'nin reddettiği ve kabullenmediği karanlık yönleri, onun davranışlarını ve kararlarını büyük ölçüde şekillendirir. Bu karanlık yanlar zamanla Tony'nin yıkımına yol açar ve içsel boşlukla yalnızlık duygularını arttırır. Tony'nin trajik sonu kendi iç dünyasındaki bu çatışmaların kaçınılmaz bir sonucu olarak karşımıza çıkar. Film, Tony Montana üzerinden modern dünyanın getirdiği toplumsal ve psikolojik sorunları tartışmaya açar.
Onun hikayesi, iktidarın karanlık yüzünü ve insani değerlerin nasıl kolayca yitirilebileceğini gösterirken, aynı zamanda güç ve para hırsının insan ruhu üzerindeki yıkıcı etkilerini sorgulatır. Tony'nin yaşam öyküsü bize bireysel hırsların ve toplumsal çıkarların çatıştığı bir dünyada gerçek başarının ve mutluluğun ne anlama geldiğini yeniden düşünme fırsatı sunar. Eğer bu detaylı analiz hoşunuza gittiyse düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla film analizi ve derinlemesine karakter incelemeleri için kanalımıza abone olmayı hatırlatırız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.